Kayıttayız.
Başlat.
Erken başlatalım kaydı.
Tamam.
Bu sefer bu belki şans getirir, birinci oluruz.
Eh.
Doğduğun yer mi, doyduğun yer mi demişler. Şimdi biz burada doğduk. Oyunda da belki burada ekmek çıkar. Ah, çok uzak. Buraya inecektim ama çok uzak. Nereye insek ya? Böyle çok hareket olmayacağını düşündüğüm bir yere. Şuraya inelim. Buradan başka yerlere hareket ederiz. Evet. Uhu, direkt suya, direkt suya. Bravo. Ne haber? Başladı. <laughs>
Ah, Can Başkanı.
Uçağa bak. Şu uçağın görüntüsünü değiştirin ya. Heh, değişti. Tam söyledim, değiştirdiler.
Bence eski hali daha iyi biliyor musun? Çürük görünmesi daha hoşuma gidiyor uçakları.
Tabii gerçek bir savaş uçağına benzetiyorsun o yüzden. Ama savaş uçağı değil. Askeri kargo uçağı. Büyük ihtimal.
Ama onunla aş- aşağı atlıyorsun ya. Askeri kargo uçağıyla zaten atlıyorsun aşağı.
Çevremizde gelen var mı? Bakıyor musun hiç?
Valla sol taraftan bir tane bıldırcın uçtu.
<laughs> Bıldırcın.
Bakıyorum.
Var mı gelen?
Valla Can sol tarafta iki kişi var şu anda. Ama bizden bayağı berideler. Bir kişi mi iki kişi mi artık bilmiyorum. Bizden sonralar ama. Biz onlardan hızlı bir şekilde alabilirsek. Amına koyayım, niye bu kadar uzakta indi?
Havadalar mı?
Aynen havada da hemen silah almamız lazım. Yani alacağım. Havada vurabilirsem var ne kadar güzel olur ya. Düşünsene aşağı inmeden adamı.
İnmişler herhalde.
İnmişler ya neyse. Koşan sen misin Can?
Dışarıda koşan benim.
O kadar sessiz koşuyorsun ki.
Oğlum ayakkabıyı çıkardım ya.
Sessiz koşuyorsun ki.
Karakterin ayağında ayakkabı yok. Çok ses çıkmasın diye.
Yine alanın dışında kaldık ya.
Yakınız iki yüz metre ya. Hemen gireriz alana, sıkıntı yok.
İşte öyle, dem öyle demeyeceksin Can işte. beş elli altı yedi altmış iki alayım ya bir tane.
Ne oluyor? Sen mi sıkıyorsun?
Bak buradayım, gel Can, öldürmüyorum.
Öldür.
Yok öldürmeyeceğim ya.
Ne demek öldürmeyeceğim ya? Adam gördün öldürmedin mi?
Ben öldürmem. Yok.
Niye?
Ben, ben mazlum öldürmem.
Hı hı.
<laughs> Baksana burada. Ya bak burada Can, öldürmek istiyorsan gel öldür. Ben dokunmayacağım.
Bayıldı değil mi? Bayılttın.
Ya hayır. Yok, yürüyor şu anda, kaçmaya çalışıyor.
Oğlum şaka mı yapıyorsun lan?
Aha burada.
Sen zaten seksen kilometre var aramızda. Ama seksen kilometre diyor.
Gel gel.
Ya niye böyle bir şey yapıyorsun?
Tüh. Ya, yanlışlıkla öldürdüm ya.
Neyse ya. Şu garajlarda gezeyim de gelirim.
Yanlışlıkla öldürdüm moruk.
Garajlarda güzel şeyler olabiliyor. Garaj mı depo mu?
Has. Can uzaklaş oradan, kaç kaç.
Ne? Ne oldu? La buraya bomba mı?
Yanlışlıkla sana el bombası attım.
Buraya bomba mı yetişir la sende?
Can bu arada alanın dışındayız, elli dokuz saniye var. Sen burada fırtınalar yaratmaya çalışıyorsun herhalde.
Bir şey olmaz ya. Sonunu düşünen kahraman olamazmış.
Doğru diyor. Buna katılıyorum. Uf, neyse birleşim var. Mor mor. Ben rahatım artık bundan sonra.
Bir de işlem rahatsın.
Aynen. En azından şey a- araba geliyor.
Kornesi nasıldı la bunun? Lan ne sıkıyorsun mal? <laughs> Mal dedirttin ya.
<laughs> Ulan Can var ya.
Bin. Bunun sayesinde alana gireceğiz. Allah Allah.
<laughs> Ulan dur da ben nereden bileyim senin böyle şey yaptığını.
Adam. <laughs>
Öyle bir geldin ki. <laughs> Yüreğimi kopardın ya.
Ne güzel. Hızlı bir şekilde giriş yapacağız. <laughs> Oh, bu sefer de bir ben seni korkuttum.
<laughs>
<laughs> Hop, ne oluyor? Mermi sıkıyorlar.
Yo, bu sefer tırstım yani. Vallahi söylemeseydin sen olduğunu var ya seni öldürecektim.
<laughs> Tırstım diyor. Bu sefer ben seni tırsıttım.
<laughs> Yo, iyi, bu sefer iyiydim vallahi, bak bir şey demeyeceğim. Hakkını vereceğim seni.
Allah kahretsin kırmızı alan.
Aman ne kadar kırmızı alan.
Bin bin arabaya bin bin gidiyoruz. Bak mermi sıkıp duruyorlar zaten. Bin.
Bindim moruk, hadi gidelim. Ulan Can var ya. Tam deli yüreksin ya.
Niye lan?
Ne koyayım, arabayı almış benim arkamdan geliyor. Niye mermi sıkıyorsun diyor bana.
<laughs>
Ben de tam da şar Lan hep de şarjörüm değil. Dikkat yani şanslısın, şarjörüm bitti. Yani çok şanslısın yani sana söyleyeyim.
Şarjörü bitmese arabayı patlatacaksın yani.
Yoksa sıkardım. <laughs> Yani o kadar. Çok ballısın ha. Vallahi.
dokuz milim var burada istiyorsan.
Nerede?
Karşıda. Karşında. Ha.
Ya seviyorum. dokuz milim mermiyi çok seviyorum ya. Heh. Silahın şeyini seviyorum. Yani titrememesini seviyorum. Biliyorsun silah titrememesi önemli. Ulan Can var ya.
Milan.
Kara şimşeksin valla. Ödümü kopardın ya. Neyse ikide bir.
Poposundan. Poposundan.
Ö- öldürme lan.
Kim? Ne zaman?
Burada bir kişi daha öldürmüşler Can.
Ee, buralar şehir. Kalabalık.
Burası şehir değil kasaba olması lazım burası ya.
İnsanları yerler. Yeneceğim seni İstanbul. Aha. Mermiler patlıyor. Merminin patladığı yere bakmaya gidiyorum.
Geliyorum arkandan. Sıkmadan önce bekle ha, yine sıkma.
Beste, beste yapıyorlar. Tık tık tak tak tık tık tak tak. Da kimseyi görmüyorum.
Gel gel bu tarafta bu tarafta gel.
Gördün mü?
Şu, şu evlerin içinde olması lazım. Bak şurada araba var görüyor musun? Şurada bir yerlerde olmaları lazım. Sen görüyor musun?
Vallahi kimseyi göremedim. O değil de biz arabayı alıp gitmezsek şimdi kırmızı alanda kaldık gene. Gene. Geliyor mu?
Geliyorum bekle bekle. Geliyorum bekle.
Hareket etmiyor. Bin. Bak uçak geliyor. Vallahi geliyor. Bomba atacak. Hemen çıkalım.
Hayır uçak niye bu bomba atıyor ki yani?
E, kırmızı alan.
Saygısızlık değil mi?
Nereye gidelim? Nereye pusalım?
Ya ortalara gitti ya. Vallahi artık sıkıldım bir şeyde atmaktan.
Oğlum.
Şurada bir şeyler var mıdır?
Yok toplamışlar. Baksam. Tamam gez madem. Ben de indim.
Yok dokuz milimetre mermim az ya. Bir de şey
Yo benim buna ihtiyacım yok. Ben beş elli altıcıyım. Ses mi var?
ses var.
Bir kişi daha olabilir.
Var mı bir kişi daha?
Vallahi götü şöyle yavaş yavaş açıyorum.
Ben çıktım dışarıda geziyorum, arıyorum şu an. Kimse yok.
Vallahi bir şey yok mu? Bu bayağı şey toplamış bu pezevenk ya. Leşi bana mı yazdı ya?
Bilmiyorum.
Bana yazdı moruk ya. İki leşim var ya. Tüh.
Tüh.
<laughs> Hiç heyecan vermiyor Can.
Birinci olalım da tüm leşleri sen al be. Ne oluyor lan? Sık sık sık. Sık oh sık. Herkesi çek buraya.
Sen heyecan istemiyor muydun moruk?
Heyecan geliyor şimdi. Alanın gene dışındayız. Bin.
Sen heyecan istiyordun ama.
Ay! Su var. Neyse, arabanın yakıtı varmış. Uzak gezebiliriz.
Arabanın yakıtı var da nereye gidiyorsun sen moruk?
Aha, üstü kapalı araba. Üstü kapalı araba.
Hemen bir geliyorum. Geldim. Orada pusuya düşüyoruz anasını satayım ya.
Hızlı geçiyorum. Pusu olabilir burada.
Vallahi Can nasıl geçiyorsan geç. Şu anda alan bize doğru.
Ee, oğlum. Oğlum olmadı ya.
Sola dön, sola dön, sola dön.
Sola dönemem hacı. Dönemem, su var.
Ya ileride. Abi bok yedik.
Oğlum, çok saçma bir şey oldu bu ya.
Bok yedik, bok. Sağa dön. Ha. Hadi lan bir el birinci olalım anasını satayım ya.
<laughs> Dışarıda kalıp mal gibi ölmeyelim değil mi? Az siktir.
Şoför şoför değil ki amına koyayım.
<laughs> İyiyim buralar. Takılalım mı buralarda?
Vallahi Can ortalara doğru git ya. Hiç boş ver.
Ya orta orta ha al.
Or ortaya doğru git ya. Abi hep bu yüzden pusu kuramıyoruz ya. Adamlar gelip bizi öldürüp gidiyor anasını satayım. Burada birileri olabilir ha.
Al sana orta. Buralar orta. Şehir var ortada. Şurada duralım.
O zaman
Ortada şehir var hacı. sekiz kişi, altı, üç tane tim var karşımızda. Birinci, birinci olmaya geldik. Oğlum benim bir tane leşim var lan. Ne zaman öldürdüm ben onu?
Uh.
Soldaki ses mi geldi? Bize mi sıkıyorlar?
Şehirden geldi. Vallahi şehirde şi-, şehirde kıyamet kopuyor şu an.
Bekle. Geliyorum Can.
Alan aşağı küçülecek. Şehirde çatışma çıktı. Oğlum alan küçülecek ya.
Küçüldü bile amına koyayım. Ben sana ne dedim? Arabaya binelim Can, şu arka tarafa gidelim ya.
Bekle bekle biraz daha bekle.
He?
Bekle. Arabaya yakın gel. Baba. Tamam. Bin.
Çatılar çatılar.
Bin. Bin. Geldi, alan geldi çünkü.
Bindim bindim. Aynen aynen tepe tepe.
En tepe buraya çıkabiliyorum. Alan gelecek çünkü. Bak şu arabayı da siper edelim.
Tamam. Arkadan biri gelmesin.
Vallahi Güney her yere bakmaya çalışıyorum.
Çünkü ben dönerken bayağı zorlanıyorum. Hem mermi hem şey yapmak sıkıntı zor yani.
Hı hı. Şehirde abi millet evlerin içinde pusuyor.
O neydi?
Herkes evlerin içinde pusuyor. Alan oraya küçülecek diye. Biz erkek gibi meydanlardayız.
Lan. He,
Ha?
doğru diyorum valla.
Pusuyor abi herkes.
Ulan alan doğru bize doğru küçülse var ya mermiyi boşaltırım valla.
O, oradan buraya çıkar gelirler. Karşımızda iki tane tim var.
Umarım alan bize doğru küçülür ya. Ben sana söyleyeyim, alan bize doğru küçülecek Can. Şeyini al.
Bakalım.
Evet al- alan sanki bize doğru küçülecek gibi geldi.
Evet, bize doğru küçülecek. Hadi şanslıyız.
<laughs>
Sen sağdan, ben sağdan, sen soldan.
Tam sınırdayız ama Güney.
Ya sınırda... O neydi lan öyle?
Tamam, sıkıntı yok. Burası içerisi. Benim olduğum yer iç. Yo, senin olduğun iç. Ha, ben de sınırdan giriyorum. İyi. Tamam, burada durmaya devam. Kıpırdamıyoruz, pusuyoruz. Abi herkes şehirde kesin. Bak beş kişi kaldı.
Buraya gelecekler.
Çök çök. Kalkma, belli etme yerine. Gördüm. Karşı ikili evin en sağında.
Arabanın arkasında.
En sağda. Sıkayım mı?
Göremedim ki.
Ben gördüm Güney. Bir kişi kaldı. Sarı evde. Onu da sırf salaklığımdan vuramadım.
Ha siktir, biri bana minimal sıktı ya. Anasını.
Oğlum. Vurulursak çok üzülürüm lan.
Oğlum bir, bir mermiyle canımı götürdü pezevenk ya.
Dur.
Alan bize doğru küçülüyor Can. Sıçacağız onların ağzına. <laughs>
Hadi. Bir kişi kaldı zaten.
Alan bize doğru küçülecek, o yüzden diyorum. Can kend bize doğru küçülecek. Gelecek o pezevenk buraya. Sakın çıkma Can. Koştuğu an söyle. Hadi.
Allah Allah. Ne kullanıyorsun? Anasını satayım. Ne kullanıyorsun ya? Bir mermiyle gıcımcık can bıraktı. Bir mermiyle can bırakmıyor ya adam. Ölecek o, ölecek. Çıkamayacak oradan. Çıkamayacak. Güney süpersin. Süper.
Ne oldu?
Sen aldın. Sen aldın abi.
Ben mi aldım?
Evet, sen aldın. Sen aldın. <laughs>
<laughs>
Sen aldın. Oo birazcık. Oğlum niye benimki böyle kaldı mal gibi benim oyun? Allah Allah. Fare geldi gitmiyor.
Fare geldi, fare gitmiyor. Dokunmatiğe döndü oyun bende. Klavye çalışmıyor. Klavye çalışmıyor. Neyse. Bravo. Sen aldın. <laughs>
Üf, ben yoruldum ya moruk adam öldürmekten.
Tamam. Kaydı durdurdum.